NBR Manisa United ikinci yarısı başladı. Manisa United 1, NBR 0. Uzun oynadı. Emirhan. Ömer karşıladı. Semih. Onu bir dahaki turnuvada tamamlayacağım.
Kafasını yaşıyorsunuz lan siz.
Emirhan.
Elinizi bizim yanına bırakın ya.
Semih kademede. Emirhan bırakmıyor topu. Selman. Ömer girdi araya.
Ömer bırak.
Selman.
Ne için?
Ben de bir tane içerim. Aga ben de içerim ya.
Buna da bir tane atmak istediler.
Görkem kullanacak. Serbest vuruşu. Direkt kaleye düşündü. Mükemmel bir gol geldi Görkem'den. Manisa United 2, NBR 0.
Gelmiyor.
Lider benim oğlum.
Kayapınar.
Oğlum siz yandan bana salça olmaya mı geldiniz buraya?
Evet.
He?
Bir 100 liralık da bizde kalıyor hep beraber.
Çekemiyor, kafası dönüyor.
<laughs> Şaka.
Ya Görkem.
Uzun oynadı kale. Görkem. Semih'e. Tekrar Görkem. Mustafa'ya. Güzel oynadılar. Salih karşılıyor. Mustafa yerde kaldı.
Biraz.
Semih takım arkadaşlarını zerre umursamıyor.
Böyle hakem lazım. Vardaki adamı değiştirir. Harbiden şu varı da değiştirin artık ya.
Oğlum ben var diyorum ki kim diyor size var diye ya.
Anlatımcıyı da değiştirin. Böyle bir şey olamaz ya.
Olmaz ya.
Bugün biraz gevşeyim.
Adam koskoca kulübün başkanı amına koyayım.
Ömer.
Önünü kapat ama. Önünü kapat.
Uzun oynadı. Hasan'ın önünde kaldı. Araya giren Hüseyin.
Mira. Mira.
Hasan yerde kaldı. Hüseyin'den gereksiz yükselişler. Oğlum gevşek misin sen? Aga şunları alın şuradan ya.
Oğlum orada ekrana verme bari yayını.
Değil ama. Hüseyin'den
Niye unutacağım?
Adam geçen gol attı, anam yok. Abi yok.
Ben değildim oğlum o. Ben değildim oğlum o. Boş yapma. Boş yapma. Benim öyle bir sıkıntım olmaz.
Oyun kaç kaç?
2-0.
Buca Spor, İzmir Spor mu?
İznik. İznik yeniyor önde.
Burada maç.
Muhammed direkt kaleye düşündü. Kale. Bırakmıyor Muhammed. Hasan.
Hasan değil, Hasan.
Hayır o Real Manisa'da o.
Doğru soruyor musun?
Essem Essem. Salih karşıladı.
Hadi İran.
Mustafa Ekrem'e. Ömer'in önüne kaldı. Salih. Korner kullanacak. Taç vermiş hakem.
İkisi de aynı anda. Hadi dayınız gidiyor, gidin beraber. Uğur abimin şeylerini unutmayın deyin. Benim ismim Uğur. Tanışmam memnun oldum. Sen?
Muhammed.
Sen Mira. Ben de.
Uzun oynadı. Salih.
Dayınızı
Selman korner kullanacak.
ben de alabilir miyim ya?
NBR.
Sen? Gidiyor bak orada içeride. Koş.
Söylemeyeceğim.
Sen de koş.
Emirhan.
Sen niye bu tarafa gittin oğlum? İkiz ya bunlar hep.
Açtı ortasını Muhammed Semih. Resmen ben atarım dedi NBR'ye.
Allah Allah.
Ne? Anıl. İşte bak sizle muhatap oluyorum. Ondan gelmiyorum ben. Polinas daha güzel. Spikere sistemler sürüyor. Foul kullanacak.
Oğlum Mami. Kim atacak ne ben?
Semih kendi kalesine attı gel. Kendi kalesine. Ömer kullanacak serbest vuruşu.
Al. Gel.
Ömer.
Ne oldu? Yok mu?
Hasan abi aç biraz Hasan abi.
Görkem. Selman kademede. Uzun oynadı. Muhammed. Emirhan uzaklaştırdı. Taç kullanacak NBR.
Emirhan. Çok güzel gördü.
Hadi hakem.
Mükemmel. Emirhan.
Hadi lan hakem.
Muhammed'e bıraktı. Tekrar Emirhan. Tamamlayamadı. Hızlı bir kontra geliyor Manisa United'dan.
Çık çık.
Emirhan yerde kaldı. Hakem oyun durduruyor.
Geliyor şimdi biraz.
Spikerin dili damağı kurudu, bir bira verin ona.
Hayır biraz <laughs> geliyor yolda.
Aga şey ya. Versene bir tane.
Yok çıkalım.
Bu ne arkadaş ya?
Kendimi şey gibi hissediyorum amına koyayım bu.
Ya spiker bile aç ya.
Bir köfte yaptır da gel.
İlk maçı ben kim yönetiyor? Sesi kapatmış. Ses yok, ses yok.
Oğlum buraya ne sürttün lan Mami?
Neydi oğlum o? Ben kapatmadım onu.
Mami buraya ne sürttün?
He abi o biraz sıkıntı olabilir.
He.
Adetliyken sıçtım böyle oluyor. Emirhan uzun oynadı. Ömer. Selman girdi araya. Muhammed. Çekti topu. Hasan.
Lan böyle sahada oynasaydık var ya ben efsane olurdum ha.
Hessen. Aynen abi.
Ulan amına koyayım beni.
Aynen.
<laughs> Koskoca sahaya.
Aynen aynen. Hasan kullanacak korner atışını. Kullanmasaydı iyiydi. Görkem. Selman arkasında. Ömer.
Kızlar buldunuz mu dayınızı?
Ömer kontrol edemedi. Muhammed. Emirhan'a.
Lan yaksana bunu. Boş ver bunu.
Ulaş mı gidiyor abi? Şey. İşte bir tane sigara alsın bana da. Ulaş. Bir tane sigara al aga bana da.
Ha?
Semih gene sinsiliğe yattı.
0, 4, 5.
Hasan. Emirhan'ın önüne bıraktı. Kontrol sağlayamıyor Emirhan. Hasan. Görkem. Hakeme itirazlar sürüyor. Muhammed. Kaleyi düşündü. Korner kullanacak NBR. Açtı ortasını Selman. Muhammed golünü atıyor. NBR 2, Manisa United 2. Beraberliği yakalıyor. Kayapınar'ın tarihi olmasına az kaldı.
Oğlum yenerlerse onlar lider değil mi? İkili avaraj var. Ömer. Semih'e. Semih. Kademede Muhammed. Ömer'e bıraktı. Mükemmel bir kurtarış geldi Selman'dan. Salih uzaklaştırıyor Hüseyin. Hasan önde baskıyı sürdürüyor. Hasan abi bene değmedi diyor. Emir. Uzun oynadı. Emirhan. Görkem. Görkem Mustafa'yı gördü. Salih. Tekrar Görkem. Görkem mükemmel bir gol Görkem'den. Manisa United 3, NBR 2. Görkem sakin olun ben de buradayım dedi. Santa ile başlayacak NBR. Takım kaptanından uyarılar geldi. Emirhan'a. Hasan kaleyi düşündü.
Büyük turnuvanın büyük yönetmeni.
Yazdın mı golü?
Sayın spikerim kolay gelsin.
Sağ olun Vahap Bey.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Bu kadar yavşağı bir araya toplamasaydım daha iyiydim ama.
Bütün cehennemden kovulanlar burada.
Vallahi hepsini almışım. Sizin 11-12 değil mi maç? 11-12 oğlum sizin maç.
Bizim maç 11-12 mi oğlum? Ya beni niye getirdiniz, ben ne güzel.
Golü atan kaleci Manisa United 4, NBR 2. Ömer. Kaleciden alışılagelmiş bir golün dışında gol kullanacak NBR.
Muhammed kullanacak. Muhammed kaleyi düşündü Muhammed. Mükemmel bir gol geldi Muhammed'den. NBR 3, Manisa United 4.
Recep İvedik gibi böyle yapma amına koyayım.
Ömer. Kale dışarıdaki topu dışarı attı. Direkten dönen top. NBR kullanacak taç atışını. Sefa uzun oynadı. Hasan kontrol edemedi. Semih Görkem tamamlayamadı. Kale uzun oynadı. Ekrem Görkem'e, Sefa girdi araya. Hiçbir şey olmaz. Ömer.
Şuradan çıkacağım, buradan.
Muhammed. Selman. Muhammed'e. Selman kale çıktı. Evet, maç karıştı. Yeşil takımın hepsi yerde.
Hakem.
Ha? Hakemden önce sakatlanan çok var ama.
Allah Allah.
Faul kullanacak Manisa United.
Hayır hayır.
Kaleyi düşündü Ömer. Out kullanacak NBR. Hızlı başladı Muhammed. Kademede Mustafa. Muhammed tek başına ilerliyor. İsabetsiz.
Semih Görkem'e. Selman kontrolü sağladı. Hasan. Hasan bırakmadı topu. Selman. Tekrar Hasan'a. Hasan. Hasan artık sarıyı yiyor. Evet.
Evet.
Hakem sarıyı verdi. NBR'nin ikinci sarısı bu.
Kimin sarısı?
NBR'nin. Oğlum ne gevşek adamsın sen ya.
İşte nasıl konuşuyor?
Oğlum haftaya sizin maçınız yok mu? Ben geleceğim.
Kamera sen bir maça bak.
İyi valla sen ne yapıyorsun? Gel. Gevşekler de
Allah kahretsin sen.
Hüseyin.
Hangi Hüseyin? Battal Hüseyin.
Sarı var sarı.
Mezarlığın yıldızı burada. Mezarlığın yıldızını söyle bana.
Oğlum birazdan gelecek zaten.
Ya o değil de Ulaş niye bizi böyle bırakmış?
Herkes çağırdı.
Bundan sonra halı saha varmış. Bilmem ne varmış.
Abi, hayır biz ayarlıyoruz ya. Büyük ihtimal diğer takımla alakalı sıkıntı çıktı.
Ama maç primi nerede birader? Geçen hafta tatlı matlı bir şeyler gördüm. Kandırdınız bizi. Bak bayat künefe getirdim. He? Penaltıyı da sana verdim.
Hüseyin. Semih. Salih. Hasan. Arka tarafta Muhammed boş.
Hasan.
Hasan. Korner kullanacak NBR. Selman. İçeriye açtı. Golünü atan isim Hasan. NBR 4.
Fark etmiyor, böyle de bize yarıyor. <laughs>
Manisa United 4.
Bize böyle de yarıyor, fark etmiyor.
Seni bir gün oradan uçuracağım biliyor musun? Öbür topu vuracağım oraya.
Hasan hakkı, Hasan hakkı. Bağır bağır.
Görkem.
Yapma Görkem'cim, yapma yapma şimdi 5-4 yapacağım.
Gol kullanacak. Manisa United.
Hoca
Kaleci sakin ol, 90'a yeme.
Ya oğlum. Ya oğlum. Şşş. Korumalar alın şu yavşakları şuradan.
Ağır tahrik var.
Ben şöyle gideyim birazcık daha.
Kardeşim taraftara karışamazsın. Taraftar her zaman haklıdır.
Amına koyayım beni de sikecek hali yok ya bu taraftarın.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ezan okuyor, ezan bitsin ondan sonra konuşacağız.
<laughs>
Kaç dakika kaldı ya? Hocam maç bitti hocam.
Altı oğlum. Mustafa. Muhammed.
Bana doğru söylüyor. Kameracı çık oradan.
Daha ne yapayım oğlum, ne yapayım şimdi ben?
Çek. Çek kameracı çek.
Oğlum bak vallahi bugün tav etmeyin beni artık ha. Herkes bana oynuyor. Biri götümü elliyor, biri bağırıyor. <laughs> Selman.
Ve maç biter. Gökhan hocam bitti Gökhan hocam.
Hayır. 4-4. Selman. Ömer'e. Selman. Ekrem girdi araya.
Kral. Biz de izleyebilir miyiz be?
Vallahi telefon uçtu. Evet spikerin telefonu uçtu. İnanılmaz şeyler oluyor.
Ben demin ne demiştim?
Yok bir şey canım.
Ben demin ne dedim?
Sizin götünüzü sikeyim ben.
Anıl beddua etti ona.
<laughs> Şimdi uğraşamayacağım onunla. Salih. Görkem. İsabetsiz vuruş. Out kullanacak NBR.
Tüh be, gitti paranın yarısı be.
Vallahi gitti ya. Çok para verdim bu tripoda bir de ya.
Para da gitti.
Cana geleceğine mala gel.
İşte dışarıdaki mala gelse güzel olacak ama.
Sana o kadar dedim ben bak dışarıdan çekim yap ya da tepeden falan.
Şey yaptırıyorum ya.
Sen yapsana o kadar para gitti. Kazandı para buraya gitti.
Ya oğlum manyak mısın? Kaç para bir tripod?
Ulan bizim tripodçu bizi kandırmış amına koyayım. Tripodçu çok pahalı vermiyor muydu?
Hayır oğlum, deli misin sen? Ekrem. Gene kaleci Emir. Tamamlayamıyor. 4-4. Oğlum yazıyorlar zaten. Tamam 5-4 tamam.
Tanesini ben attım zaten.
Tamam işte 3 tane sen attın, bir tane de başkası attı.
Tamam 5-4 olsun aga. Tamam hayır 5-4 olsun. Zaten dışarıda yazıyor. Oğlum maç bitmedi ki ya.
Maç 4-4.
Bitmek üzere. Her an bitebilir maç.
Kaç vereyim?
Bir hafta ver.
Tamam ya oldu. Artı 25 veriyor hakem.
Kaleci görmüyor musun?
Adam sakatlandı oğlum, ne yapsın?
Tamam işte bizimki de yattı, bu da yattı.
Yatın oğlum bana.
Sakin ol Mami. Su kimin? Artık bizim. <laughs> Orosköy sizinle gurur duyuyor.
Elendik
Burası
Emir.
Sultan.
tiyatro değil.
Adamları zengin. At lan artık. Giresun Orosköy Poli.
Ekrem. Uzun oynadı. Ömer'e. Sefa. Hasan'a. Yetişemedi. Hasan.
Hocam 4 dakika geçti yalnız ha. Kaç dakika uzatma verdi?
Oğlum 25 dakika maçlar ya.
Tam 25'er dakika. 10 dakika geçti.
22 dakika.
Şu an 3 dakika mı var?
Emirhan. Selman'a. Hasan. Araya giren Mustafa. Hasan bırakmıyor topu. Hasan. Yerde kaldı.
Ha sen.
Az kaldı. Sefa. Muhammed alamadı topu.
Hocam avantaj bitti. Var istiyoruz değil mi bunlar?
Görkem bir sarı daha yemek istiyor artık. Her topu elle çıkıyor.
Oh ulan be.
Kale.
Hop. Helal lan sana. Seni beğenmeyenler utansın.
Görkem. Selman önünde. Emirhan. Görkem bırakmıyor topu. Taç kullanacak NBR.
Bravo Gökhan hocam. Aslan hocam ben. Ne güzel görüyorsun sen. İşte bize böyle hakemler lazım. Bu kale, bu kale.
Ömer. İçeriği düşündü. Kale. Ömer.
Adam eliyle degaj atıyor amına. Ananı s**.
Görkem gene %100 kaçırdı. Selman Emirhan'a.
Allah bizim bundan gitti. Bana çarp, bacağına vurdu.
Taç kullanacak.
Sen elle çekiyorsun. Şu tripodu çıkar dışarı. Kanka senden çıkıyor ya. Abi nasıl sizden çıkıyor lan?
Emirhan Muhammed'e.
İtirazlar sürüyor. Maç uzadıkça uzuyor.
Nasıl maç ya?
Kolum ağrıdı.
Tripod kırılıyor.
Hakem! Sen Temu'dan mı çıktın lan?
Emir.
Ben sikerim onun belasını.
Hüseyin karşıladı. Semih. Muhammed bırakma topu. Araya girdi. Semih. Ekrem.
Bu faul ise.
Hakem doğru kararlar ver lan. Rüşvet mi yiyorsun oğlum?
Selman kullanacak. Serbest vuruşu. Kaleyi düşündü. Üstten out.
Hocam kaç dakika oldu hocam?
Hakem. Mustafa kale.
Hocam kaç dakika oldu hocam?
Hayır, zaten oyun durmuştu. Kaleci.
Böyle turnuva mı olur? Hakemi kimse dinlemiyor ya. Yazıklar olsun bu turnuvaya ya.
Ben sizin götünüzü sikeceğim bak ha. <laughs>
Böyle turnuva istemiyorum.
Ver bir tane ver. Stres oldum ya.
Yuuu.
Sigara da mı yasak?
Gel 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 gel.
Bir de yakalım, bir de ağzına verelim. Bu ne?
Bir sikerim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ömer Allah belanızı vermesin Ömer.
Ben ne yapayım şimdi, ben ne yapabilirim Allah aşkına?
Kaç kaç harbiden? Niye bu götürmüyorsun abi? Niye bu maçı?
4-4 oğlum ya.
Hocam 27 dakika olmuş hocam. Böyle olmaz hocam.
Arkadan boş müdahaleler geliyor hala.
27 dakika olmuş hocam. Niye, ne olsun istiyorsun sen? Bu ne Kayapınar düşmanlığı be?
Gevşek. Hakem saatine bakıyor uzatma için.
56.
Evet. Gözler hakemde. Artı 3 verdi hakem.
Zaten 3 dakikanın ikisi geçti.
Hakem rekor kırdı ha, ilk defa 3 dakika.
7 dakika verdik geçen hafta. Oğlum 7 dakika artı mı verdi?
Bizim maçta niye vermedi?
Ne bileyim oğlum, ben verdim ya oğlum zaten.
İyi ki vermediniz amına koyayım.
Normal turnuva
6 yemiştik 10 yerdik.
Normalde 3. Ömer %100 kaçırdı gene. Muhammed. Görkem'e. Manisa United kullandı. Mustafa. Tekrar Ömer'e. Görkem. Kaleyi düşündü.
Bunlar beraberliğe yatıyor. Bunlar beraberliğe yatıyor yine böyle.
İşine gelmiyor. Tabii ya birinci olacaklar ya ikinci. İkinci oldu mu sıkıntı. Oğlum.
Biz lider çıkıyoruz, onlar ikinci oluyor.
Görkem.
İkili averajı.
Hasan bana bakıyor sanki kararları ben veriyormuşum gibi. Hasan girdi araya.
Helal be yaşlı.
NBR 4. Manisa United 4. Beraberlik sürüyor.
5. 5 4.
4-4 değil mi zaten?
5 4 değil mi ya?
Evet değil.
Gel hocam değiştirelim onu. Neyse parası verelim.
Selman. Hasan'a arka taraf bomboş. Muhammed'e isabetsiz bir pas Hasan'dan.
Valla şuraya versek gol ha.
Vallahi gol.
Aslan Hasan abi. Biliyordum maçı satacağını. Biliyorum akşam vurgun yapmamış.
Son dakikalara girdik artık.
Hiç mi geri pas görmediniz ya?
Selman. Muhammed güzel bir şut. İsabetsiz gene.
Taca gitti ama ya. Nasıl güzel şut.
Güzel vuruyor oğlum o çocuk. Kale. Semih tamamlayamadı. Hakem maçı bitiriyor. NBR liderlik şansını geri tepiyor. NBR 4, Manisa United 4.
Grubun lideri karşıladı.